Evet. Öncelikle bugün 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Sonra merhabalar. 2000 kilometremize geldik. 50 kilometremiz kaldı. Şöyle bir bakalım. Hiçbir sıkıntımız olmadı. Yazılımsal falan bahsediliyordu ya. Onların hiçbiriyle karşılaşmadım. Uzun dönem 1961 6.1 44 kilometre. Tabii şehir içi kullanıldığı için bu 45 saat gözüküyor. Yani çoğunlukla şehir içi, bir iki şehir dışımız, yani şehir dışı denmez de işte Kızılcahamam ve Beypazarımız oldu. Yakıt aldıktan sonra bugün bir 1000 liralık yakıt aldık. 329 kilometre yol yapmışız. Ortalama hızımız 77 gözüküyor. 5.1. Başlangıçtan itibaren de yine 332 gözüküyor. 5.1. Açıkçası veriler çok güzel. Bu arada şey söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar eski Tiguan'la karşılaştırıyorlar. Şimdi onunla ki elektrik desteği kısmı yok ya. Aslında çok büyük gibi gözükmemekle birlikte serbest sürüşü çok etkiliyor. Şehir içerisinde de serbest sürüş modu çok etken oluyor. Dolayısıyla yakıt tüketimi hakikaten fark ediyor. Ya bu değerler, çünkü onlar 7, 7,5, 8 öyle bahsediyorlar. 7 şeyler arasında 7,5'u göreceksin falan diyorlar. Ben daha tam olarak çıkamadım şehir dışına da. Çıktığım zaman onu da paylaşacağım. Ama hakikaten fark var. Dediğim gibi T-Roc da var 1.5 yine aynı motor. Ondaki tüketimle bunlar arasında epey fark var. Almayı düşünen arkadaşlar hiç düşünmesinler derim. Uygunsa, bütçelerine uyuyorsa yeni araç hakkında tercihlerini bulabilir. Ama dediğim gibi mutlaka bir showroom'da görüp test sürüşü yapsınlar. 2000 içinde söyleyebileceklerim bunlar. Muhtemelen 2500 olmadı 3000 kilometrede tekrar bir olay olursa, bir farklılık olursa yine paylaşımda bulunacağım. Herkese iyi günler, görüşmek üzere.